Arvasgrup Entegre Dağıtım Merkezi Yatırımcısı Sayın Onur Arvas'ı ev sahibi olma sıfatıyla açılış konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
İster misin hayallerin gerçek olsun? Teknoloji her zaman cebinde dursun. Hedefini unutma, beraberiz bu yolda. Bu aile yanında, aklında.
Değerli yöneticilerim, kıymetli meslektaşlarım ve çok değerli ekip arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz varsak sizlerin bu özverili çalışmalarından dolayı varız. 3-4 senedir Hüseyin Koç ve Veysel Öztürk sizlere emek verdi. Onlar benim kıymetli meslektaşlarım. Onları da buradan huzurlarınızda anıyorum.
Olcay Bey ve Onur Bey uzun bir yoldan geldiler buraya. Türkiye'nin en küçük EDM'siydi. Şu anda Türkiye'nin en büyük EDM'lerinden bir tanesi oldu. Allah onlara muvaffak etsin, başarılı kılsın.
Biz elimizden geldiğince size destek oluyoruz. Sizlerden çok şey öğreniyoruz. Sizin taleplerinizi de hakikaten yerine getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bununla yapmaya devam edeceğiz. Ve birlikte ben hakikaten burada fevkalade işler yaptık. Daha iyisini yapacağımızdan eminim.
Müthiş bir enerjiniz var. Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş insanların toplanmış olduğu güzel bir başlangıç yemeği bu hepimiz için. Sizden duymak istediğim bir şey var. Yani Allah bize sağlık verdiği sürece mağazalarımız açıksa hep birlikte Arvas ailesiyle birlikte burada yeni bir destan yazmak için bana söz verir misiniz? Ne zaman isterseniz, ne zaman ihtiyacınız olursa dükkan dükkan gezmek için dahi buraya geleceğim. Ben her zaman yanınızdayım. Ben de söz veriyorum. Evet. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu bir bayrak yarışı, bayrak taşıma işi. Bizden daha önce görev yapan Entegre Dağıtım Merkezi büyüklerimize, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize tekrar ben de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki çok iyi şekilde bayrağı taşıdılar. Bizim de görevimiz şimdi bu almış olduğumuz, devralmış olduğumuz bayrağı daha iyi yerlere, daha iyi seviyeye getirmek olacaktır. Ve inanın ki Arvas Grup Entegre Dağıtım Merkezi'nde en büyük vizyonu budur. Bununla beraber saygı, sevgi, güven, huzur ve mutlulukları hep beraber yaşayarak el ele, gönül gönüle hiç şüphemiz yok, başarılara imza atacağız. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Biliyorum ki biz bu işleri en güzeliyle, en layıkıyla, İlker Bey'in bahsettiği gibi en güzel şekilde rakamlara imza atacağız hep beraber.
Hedefini unutma, beraberiz bu yolda, bu aile yanında.
Yüksek alkışlarınız bu muhteşem ekip için geliyor.
Kafam hep var Türk Telekom'la.
Onlar bu alkışı gerçekten çok hak ediyorlar.
Burası Arvas, burası Arvas. Aile sıcaklığında bir yer düşün. Görürsün bizde her zaman güler yüzü. Tek başımıza damlayız, birlikte bir okyanus. Sakin, söylemedik biz daha son sözü. Anlat ismimizi gökyüzünde parlar. Ay ve de güneş gibi.